Haydi.
Çık direkt, direkt çık, direkt çık, direkt çık. Direkt çık aslanım benim, direkt çık. Sol yukarı, sol yukarı şaman. Şaman sol yukarı aslanım benim. Sol yukarı, yık lan sol yukarı ya. Aslanlarım benim, geç adamını yaralana. Geç adamını yaralana, geç adamını yaralana. Gitme bizim yaralan, git. Gitme bizim yaralan. Adamını yaralan kal, adamını yaralan kal. Temizle adamını yaralanı. Şimdi hazırlan şaman üç. Bekle, sol yukarı adamını yaralan iki. Sol yukarı bekle bekle bekle. Sol yukarı bir. Sol yukarı bas şaman şimdi. Sol yukarı şaman bas şimdi. Bas şimdi çevir aslanım benim.
Bas sol yukarı lan, bas sol yukarı, mükemmelsin oğlum.
Bas şimdi çevir aslanım benim.
Haydi aç farkını.
Çevirdin aslanım benim. Hadesim benim. Şimdi adam taşın etrafı üç. Taşın etrafı iki. Taşın etrafı bir. Şaman taşın etrafı taşın önü bas şaman. Taşın etrafı taşın önü adamları yaralarına doğru bas şaman. Bas şaman bas şaman çok iyisin.
Bas lan, bas mükemmelsin oğlum. Haydi aç farkını,
Şimdi adamları
Çok iyisin lan hadi.
çok iyisin.
yaralan üç. Adamları yaralan iki. Adamları yaralan bir. Şaman sol yukarı adamları yaralan şaman. Sol yukarı adamları yaralan şaman.
Sol yukarı bas, sol yukarı, mükemmelsin oğlum, çok iyisin.
Bas aslanım benim. Hadesim benim. Açtan farkını. Sol yukarı üç.
Bas lan portalını
Sol yukarı iki. Sol yukarı bir. Sol yukarı indik bas şaman. Korkma bas bas bas. Bizim yaralan sol yukarı bas. Bizim yaralan sol yukarı şaman bas şimdi. Çok güzel geç bizim yaralana. Tüm takım geç bizim yaralana.
Kes içindekileri, kes içindekileri.
Geç bizim yaralana. Geç bizim yaralana.
Bırakma
Artı vermeyi unutmuyorsun
Şimdi
okçuları bizim
Şaman.
bizim yaralan üç.
yaralandaki biraz.
Bizim yaralan iki. Bizim yaralan bir. Tüm şamanlar bas bizim yaralana. Bas bizim yaralana taş etrafına doğru şaman.
Bırakma okçuları bizim yaralanda bırakma.
Bas. Aslanım benim devam et. Döndün döndün devam et. Şaman bizim yaralan sağ yukarı üç. Bizim yaralan sağ yukarı iki. Sağ yukarı bir. Şaman sağ yukarı bizim yaralan. Bas şimdi gördün karambolü şaman. Gördün karambolü şaman. Hadesim gördün. Bas şimdi. Çok iyisin. Şimdi taşın etrafı üç. Taşın etrafı iki. Taşın etrafı bir. Tüm şamanlar bas taşın etrafına. Tüm şamanlar bas taşın etrafına.
Bas taşın etrafına, önüne geçti, mükemmelsin oğlum. Haydi aç farkını.
Aslanım benim bizim yaralanla oyna. Şaman bizim kapının sağ yukarı üç. Sağ yukarı iki. Sağ yukarı bir. En dip sağ yukarı bas şamanım. Bas şamanım.
En dip sağ yukarı,
Karabüyü soldaki okçularına, soldaki
Hadesim bas.
en dip
okçularına.
Bas öne geçtin.
lan, çok güzelsin.
Sol yukarı üç. Tüm takım sol yukarı iki. Tüm takım sol yukarı bir. Hadesin lan sen. Geç sol yukarı. Geç. Haddini bilecek bu köpekler. Geç sol yukarı.
Analarını sikiyorsun lan, vur lan, çok iyisin.
Geç lan. Sol yukarı hazırlan üç. Sol yukarı adamları yaralan iki. Sol yukarı adamları yaralan bir. Tüm takım geç adamları yaralana. Tüm takım geç adamları yaralana sol yukarıya.
Geç adamın yanına,
Şaman
Geç adamları yaralana, geç
mükemmelsin, devam
sol yukarı bas şaman.
adamların yaralana.
et oğlum böyle.
Çok güzel çok güzel.
Şaman artı vermeyi unutmuyorsun.
Karabi oyna. Karabi oyna bırakma. Koruman ateşini yak. Şimdi adamları kapı sol yukarı üç. Sol yukarı iki. Sol yukarı bir. Tüm şamanlar sol yukarı indip bas. Şaman sol yukarı indip bas şaman.
Sol yukarı, sol yukarı bas, bütün ekip bas.
Endip bas. Çok güzelsin çok güzelsin. Oyna devam et devam et devam et devam et. Şimdi sol yukarı hazırlan üç. Bekle adamları kapı etrafı iki. Kapı etrafı bir. Kapının sağı şaman bas. Şaman bas adamları kapının sağına.
Kapını sağa bas, bütün ekip bas.
Bas adamları kapının sağına şaman.
Bas kapını sağ lan, bas kapını sağ.
Çok güzel çok güzel. Şimdi adamları kapı önü üç. yüz elli bitiyor. Taş önü iki. Taş önü bas şaman taşın etrafına. Şaman
Bas taşa, bas taşa.
Bas taşa, bas taşa.
bas taşın etrafına. Bas taşın etrafı. Çok güzel. Çok güzel. Devam et.
Karabi tut nicelerini artık, tut nicelerini.
Şimdi taşın etrafı üç. Taşın etrafı sol yukarı iki.
Artı vermeyi unutma Şaman.
Sol yukarı bir. Tüm şamanlar sol yukarı bas. Tüm takım sol yukarı.
Sola geç, sola geç, sola geç, sola geç, bas sola.
Tüm takım sol yukarı geç. Geç sol yukarı ya. Çok güzel. Devam et.
Karabi tut nicelerini, tut nicelerini, çok güzelsin.
Yaz öyle. Tüm takım adamını yaralanı üç. Bekle adamını yaralan sol yukarı iki. Bir taşın etrafı sol yukarı bas şaman. Sol yukarı sol yukarı bas. Bas Hades bas. Şimdi sol yukarı endip üç.
Bas aslanım, çok güzelsin lan.
Endip iki. Sol yukarı bizim yaralan bir.
Sol yukarı şaman bas şimdi. Bekleme, ilk sen bas, ilk sen bas.
Bas şimdi, bas şimdi okçularına kadar. Okçularını gör, okçularını gör.
Sol yukarı okçular ne kadar bas.
Okçularını gör.
Çok güzel. Şimdi hazırlan, sakin ol. Sol yukarı üç. Bizim yer alan sol yukarı iki. Sol yukarı bir. Şaman bizim kapının etrafı sol yukarı gör. Şaman sol yukarı bizim yer alan gör. Gör aslanım benim gör. Çok güzel. Şimdi sol yukarı üç.
Aç farkı oğlum, devam et böyle.
Sol yukarı iki. Sol yukarı bir. En dip sol yukarı en arka geç. En dip sol yukarı en arka geç.
Geç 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 sola geç, sola geç.
Geç arkalarına arkalarına.
Bütün ekip sola bas, bas sola bas.
Artı ver unutmuyorsun oğlum,
Arkalarına
Yık orayı,
haydi.
arkalarına geç.
arkalarına geç.
Sol yukarı üç.
Geç arkalarına geç, devam et böyle, aç farkını.
Sol yukarı iki. Sol yukarı bir bas sol yukarı gördün karambolü şaman. Adamların yaralan geç.
Adamları yarala sol taraf, bas üstüne, bas bas bas, hepsini öldür.
Şimdi adamların yaralan üç. Adamların yaralan iki. Adamların yaralan bir. Taşın etrafı adamların yaralan bas. Bas sol yukarı adamların yaralan. Şimdi hazırlan. Tüm takım sol yukarı üç.
Hazırlan, bitiriyoruz bak.
Tüm takım sol yukarı iki. Tüm takım sol yukarı bir. Sol yukarı tüm takım. Bas bitir.
Çıktım en bas lan.
Bas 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 okçulara bas, sol taraf onların kapı, sol taraf onların kapı, bas okçulara dibe kadar bas.
Bas en dibe bitir savaşı. Bas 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 bas. Sol yukarı üç, iki, bir.
Bas patla bitir, bas patla bitir lan.
Bas sol yukarı bitir savaşı bir daha. Bas sol yukarı adamları kapıya. Adamları kapı sol yukarı bas.
Bas adamları kapıya bas, bitir patla lan.
Bas kapıya bas kapıya bas. Kapıya bas lan. Bas kapıya.
Bas bitir.